Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın. Sesime bakmayın. Ben yeni uyandım. Buna şey koymuştum. İşte dokunmatik kalemime. Ama kendim yapmıştım. Bu kurumuştu. Ben bunu şey yaptım. Islattım, sıktım. Hala işe yarıyor. Arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. <coughs> Bugün çiçek tanıtımı yapacağız. Çiçek tanıtımı. Koyacağım. Tamam. Şimdi çiçek tanıtımına başlayalım. Şu çiçek var. Pazardan aldık. Şunu yengem verdi. İşte bu çiçek bunlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Balıklarımı çekelim mi? Nerede balıklar yok? İşte arkadaşlar. İşte bu da mavi olan. Benim balığım nereye kaçtı? Ama beyaz olan orada.
Ben de Evrim uyanmış, uyandırdı, beni uyandırdı. Öyle bir aklıma geldi, aradı. Yatar mısınız, yatmaz mısınız?
Şu an arkasından geçiyor. Arkadaşlar ikisi birbirinde. İkisi birbiriyle yan yana arkadaşlar. Bu burada. Diğeri nerede be? Diğeri de burada. Neyse. Neyse. Burada kaktüslerimiz var. Şuna bakın ne olmuş. Arkadaşlar bakın. Bu ne kadar büyümüş. Arasından da yaprak çıkıyor. Bakın. Şimdi pamuğu koyalım.
Size sulama işlemini göstereceğim. Hemen size sulama işlemini göstereyim.
Kahvaltıyı yapayım. Hemen çık oradan.
Ya anne dur. Bu böyle arkadaşlar. Size sulama işlemini göstereceğim. Bekle. Arkadaşlar. Aa, eşek arısı. Arkadaşlar özür dilerim. Kocaman eşek arısı vardı. Sulama işlemini burada yapacağız. Ecrin nerede? Arkadaşlar burada.
Giy şu çorabı hemen.
Tamam anne. Şimdi sulayacağım.
Aha, bir anlaşıp konuşalım da kapatalım telefonu hadi.
İşte böyle arkadaşlar. İyi, çok su oldu. Bay bay, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın.